İyi akşamlar Ahmet.
İyi akşamlar abi.
İçeri girebilir miyiz? Seninle konuşmam gereken bazı şeyler var.
Buyurun abi.
Nurgül birkaç saat önce karakola geldi.
Biz biraz tartıştık abi. Nasıl, iyi mi durumu?
Şu an İstanbul'a giden bir otobüste.
İstanbul'a mı?
Her şeyi biliyorum Ahmet. Ya da Serhat. Artık yalan söylemeyi bırak istersen.
Abi ne diyorsun sen?
Ne dediğimi gayet iyi anlıyorsun sen. Bana yalan ifade verdin. Ömer'i öldüren adamları tanıyormuşsun. Hatta bir zamanlar onlardan biri olduğunu söylemişsin Nurgül'e. Polisi arayalım demiş. İstememişsin. Ben hallederim demişsin.
Ama ben...
Aması ne ha? Bunca şeyi kafasından mı uyduruyor o kızcağız? Neysen, kimsen bizimle karakola gelecek, her şeyi baştan sona tek tek anlatacaksın. Tak kelepçeyi.
Abi bir hata yapıyorsunuz.
Hata mı değil mi göreceğiz. Kımıldama, kımıldama vururum yoksa.
Abi indir o silahı ne olur.
Beni buna mecbur etme. Bunca yıl dost, arkadaş olarak bildim seni. Ama artık bitti.
Kusura bakma abi.
Ya biraz elini yüzünü yıka.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Burada Semiha Hanım'ın evi olacaktı, sen biliyor musun?
Soldaki yokuştan devam et. Sağa dönünce otuz altı numara.
Eyvallah. Merhaba teyze.
Karın yukarıda. Bak oğlum, geçmişte kim oldun, ne iş yaptın beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor. Hemen yukarı çıkıyorsun, karını alıp buradan gidiyorsun. Bu yaştan sonra ben başımı belaya sokamam. Hadi geç, geç içeri.
Nurgül.
Ne işin var senin burada? Defol git buradan.
Nurgül, ben sensiz yapamam. Ömer'den sonra bir de seni kaybedemem. İzin ver oğlumuzun acısını birlikte yaşayalım. Yalvarırım.
Sakın bir daha çocuğumun adını ağzına alma. Senin ne belirsiz geçmişin yüzünden öldü Ömer. Beni de çocuğumu da o pis emellerine alet ettin. Hayatınla ilgili anlattıklarının ne kadarı doğruydu ki acaba? Annenle babanı trafik kazasında mı kaybettin gerçekten? Ya bundan sonra söyleyeceklerin? Onların hangisi doğru olacak? Hiçbiri. Seninle ilgili tek bir gerçek var benim için. Sen çocuğumu öldürdün. Yapacağın hiçbir şey, dileyeceğin hiçbir özür Ömer'i geri getirmeyecek. Şimdi çık git buradan.
Sana karşı suçluyum biliyorum. Keşke beni hiç tanımamış olsaydın. Sadece şunu bil. Ben o eski Serhat'ı sevmediğim için değişmek istedim. Başka biri olmak, daha iyi biri olmak için. Ama başaramadım, yapamadım. Artık hiç kimse değilim. Kendimi unutacağım. Yok sayacağım. Senin uğruna, Ömer'in uğruna.
En kısa zamanda boşanmak istiyorum.
Hani lan kümesler? İşte oğlum, kör müsün? Vay. Hadi hadi. Çabuk çabuk. Ha, tavuklar. Ben içeri gidiyorum. Doğru bu konu. Dikkatli ol. Lan yardım edin lan. Oğlum yardım etsenize. Çabuk çabuk. Oğlum çabuk olsanıza ya.
Oğlum nereye kaçtınız lan? Abi ne olur abi.
Gelecek misiniz lan bir daha?
Abi ne olur abi. Abi ne olur abi.
He? He?
Abi ne olur.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? He? Ne yapıyorsunuz?
Amca.
Hırsızlık mı yapıyorsunuz lan? He?
Amca ne olur bizi dövme. Biz bir şey yapmadık. Hep o Hasan yüzünden. O dere kafesi alın.
Sen ne dedin lan?
Söylesene lan.
Ulan sizi bir daha burada görürsem çükünüzü keserim lan eşek sıpaları. Anladın mı lan? Çükünü keserim bak ha.
Ta anlarım abi. Tamam abi.
Ha. Hadi. Yürü lan.
Büyükler bitti, küçüklerle mi bozdun kafayı?
Allah! Vay! Kaçak. Sen mi geldin lan? Gel lan buraya. Ulan eşşoğlu eşek. Ne özledim lan seni. Hadi gel. Gel. He? Kaçak gelmiş ya. Gel kardeşim gel. Geç. Nerelerdeydin sen be kardeşim ya?
Nerede olduğumu boş ver. Şimdi buradayım işte.
Gençmişiz değil mi?
Öyle.
Ne günlerde be.
Zor günlerde.
Ayakta kaldın gel. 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 Geç otur. Ne vereyim sana? Ne içersin? Lan benimki de sorun be. Çay içersin sen. Dur hazırlıyorum şimdi.
Ya bırak oğlum, gel otur şöyle.
Sen ses etme, iki dakikaya hazır olur. Nerede lan bu çaydanlık?
Seni en son bıraktığımda akıl hastanesindeydin. Nasıl çıktın?
Ha, <laughs> akıllı numarası yaptım.
Yediler mi bari?
<laughs> Yok. He? Buradasın. Ha bir dakika ya. Asıl sen neler yaptın kardeşim, sen anlat. Ya Hamido bile siz onu öldü bilin dedi. Ya vallahi biz de seni öyle kabul ettik. Ha?
Topçuoğlu'ndan kaçtım dadaylı. Uzun hikaye.
Ha. Bak o mevzuyu az çok biliyorum ben. Ya sen bunca sene hep kaçtın mı kardeşim ya?
Bir aile kurdum.
Hadi canım. Vallahi mı? Ha bir dakika. Sen buraya yalnız geldiğine göre ters bir durum mu var? Ha?
Şimdi bak. Sen beni iyi bilin. Ben öyle iki lafı bir araya getirip de konuşamam kardeşim. Lakin sen Ömer'ini hiç ağlama. Cenab-ı Hak cennetin en güzel yerinde yaşatıyordur onu.
Biliyorum. Şimdi Dadaylı, ben sana niye geldim?
Ha ya, yaşa. Sen bana niye geldin ben de onu diyorum. Sen öyle pek ziyaret adamı değilsin. Ha?
Değilimdir doğru. Ama bu Topçuoğlu'nu bir ziyaret etmem gerek. Yardımın lazım.
Bak. Canım iste canım senin kardeşim. Hadi kalk gidelim. Şu sahte kabadayıların ümüğünü sıkalım. O Topçuoğlu mudur, Apçıoğlu mudur, ne şerefsizse Sabi Sübyan öldürmenin ne demek olduğunu görsün. Hadi.
Sen değil Dadaylı, ben gideceğim.
<laughs> Yok ya. Ulan gambersiz düğün mü olur be? Hadi.
Bana tayin helvası lazım.
Tayin helvası. O iş kolay canım. Üstünde oturuyorsun. Gel kardeşim.
Oha! Ne yaptın Dadaylı?
<laughs> Tedbirli olmakta fayda var kardeşim. <laughs> Sen şimdi benden C dört istedin değil mi? Haydi bakalım. C dörtler burada. Şimdi bir, iki, üç. Üç tane koydum.
Koy birkaç tane daha Dadaylı.
Ne diyorum be kardeşim? Üç tanesi bile Apçıoğlu'nun evini havaya uçurmaya yeter.
Koy sen.
Aa, çatara pıtara olsun diyorsun, tamam. Seni mi kıracağım lan? <laughs> Şünyeler de burada. Tamam. Tamam, zamanlayıcı burada. O zaman... Hadi yürü.
Tek gidiyorum Dadaylı.
Nereye tek gidiyorsun lan? Benim asabımı bozma, manyak manyak konuşma lan.
İyi vurdu lan. Lan Serhat! Oh. Lan kardeşim ayıp ediyorsun ama ha! Lan! Çıkamayacağım lan buradan. Serhat! Oğlum bak icabında bu evi yıkarım, yeni çıkarım.